Herkese merhabalar. Manavgat'ın gözdesi Ilıca'dayız. Arkamda görmüş olduğunuz arsayı satıyoruz. Arsamız dört yüz otuz altı metrekare, e, sıfır elli emsal, iki kata izinli. Burada çatı bonusumuz mevcut. Burada sınırlarımız duvardan, e, siz daha iyi görebilmeniz için köşelere lastikler bıraktık. Hemen ön tarafı park. E, park olduğu için ön tarafının kapanma şansı yok. Biz de şu anda yan taraftaki emsal binadayız. Yan tarafında hemen şu anda olduğumuz yer yeni yapılıyor. Ee, burada bir inşaat yaptığınız zaman nasıl biteceğini, buradaki manzaranın nasıl görüneceğini daha iyi görebilmeniz açısından buraya çıktık. Burada çok güzel bir deniz manzarası var. İnşaatınız bittikten sonra böyle bir manzarayla karşılaşacaksınız. Eğer siz de böyle bir mülke sahip olmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Ben Turyap Garden Gayrimenkul Danışmanı Ali Cevher. Hepinize iyi günler dilerim.